Herkese selam arkadaşlar. Limit türev integral kampımızın integral 6 videosuna hoş geldiniz. Bu videoda belirli integral uygulamalarına devam edeceğiz. Daha önceki iki videoda da belirli integralle ilgili sorular ve işlemlere devam etmiştik. Bu videoda neler yapacağız bir onlara bakalım. Tek fonksiyon, çift fonksiyon ve belirli integral durumundan biraz bahsedeceğiz. Belirli integralde değişken dönüşümü ve sınırların nasıl değiştirildiğine dair uygulamalar yapacağız. Ve burada da normal değişken değiştirme, yani u, du dediğimiz şeyi belirsiz integralde, burada da belirli integral kısmını yapacağız. Bir sonraki videoda integral 7'de de mutlak değerin integrali, parçalı fonksiyon integrali nasıl yapılıyor, inceleniyor. Bunu yapacağız. İntegral 8'de de integralde alana girmiş olacağız diye düşünüyorum. Şimdi gelin bakalım buradan devam edelim. Şimdi arkadaşlar bize özellikle sınırları eksi a'dan a'ya şeklinde verirse her zaman aklımıza teklif ve çiftlik gelmesi gerekiyor. Eğer verdiği şey tek fonksiyonsa integralin cevabı sıfıra eşit oluyor sevgili arkadaşlar. Eğer çift fonksiyonsa da mesela x kare gibi düşünün. Atıyorum eksi 2'den 2'ye x kare dx. Normal şartlarda zaten bunun ne olduğunu söylemiştik. Bir x kare grafiği çizelim mesela buraya. Şöyle. Burası 2. Burası eksi 2 ve bu x karenin altında kalan alanı temsil ettiğini konuşmuştuk daha önceki videolarda. Yani şu iki bölge orijine göre simetrik, daha doğrusu y'ye göre simetrik olduğu için bunlar birbirine eşit oluyor. Yani ben eksi a'dan a'ya gidecek şeyi şöyle de yapabilirim. Şuradaki integrali bulup 2 ile çarpabilirim. Ya da tam tersi 2 ile sağ taraftaki, yani bu taraftaki integrali ne yapabilirim? Alanı bulup çarpabilirim. İkisi de bize aynı şeyi veriyor zaten. Tamam mı? Şimdi şurayı silelim. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. Eksi 2'den eksi 3'ten 3'e x küp 3x dx demiş. Şimdi bakın x küp tek fonksiyon. 3x de kuvveti 1 olduğu için tek fonksiyon. Demek ki burası zaten bir tek fonksiyon. Eksi 3'ten 3'e gittiğinde cevabın 0 olduğunu zaten biliyoruz. Ama biz bunu bir de işlemle yapalım isterseniz. Şunu integralden çıkartalım. X üzeri 4 bölü 4 artı 3 tane x kare bölü 2. Buraya bir 3 koydum. Bir de eksi 3 koydum. 3 koyarsam 3 üzeri 4 bölü 4 artı 27 bölü 2 yapacak. Eksi eksi 3 koyarsam eksi 3'ün 4. kuvveti yine 81 bölü 4. Buraya eksi 3 koyarsam eksi 3'ün karesi yine 9 yapıyor. 9 kere 3 27 bölü 2. Bakın zaten ikisi birbirinin aynısı çıktığı için aradığımız cevap 0 olacak. Bir sonraki örneğimize geldiğimizde bu sefer de bize çift bir fonksiyon vermiş arkadaşlar. Biz normal bir şekilde <clears throat> integralimizi bulabiliriz. Ama şunu da kullanabiliriz. 3x kare artı 4 dx demiş ya bize.
Ben bunu 2 tane 0'dan 2'ye 3x kare artı 4 dx şeklinde yapabilirim. 2 burada dışarıda kalsın isterseniz. Şunu integralden bir çıkaralım. X küp artı 4x. Bir 2 koyacağım. Bir de 0 koyacağım buraya. En son bulduğum şeyi de 2 ile çarpacağım. 2, hatta bakın 0 koymaya bile gerek yok buraya. Çünkü 0 koyunca zaten 0 yapıyor. 2 koyarsam 8, 8 daha 16 yapacak. Cevabımız da 32 olacak. Geldik soru 3'e. Şimdi buna dikkat. F çift G tek fonksiyonmuş. Şimdi bakın F çiftse biz bunun türevini aldığımızda ne olması lazım? Bunun tek fonksiyon olması lazım. Keza G de tek fonksiyonsa türevini aldığımızda üstünü bir azaltacağımız için çift olması lazım. Hangisi kesinlikle tek fonksiyondur? Mesela bakın bunun hakkında net bir şey söyleyebilir miyiz? Bakın burası tek, burası çift. Yani bu şuna benziyor. X küple x kareyi toplamaya benziyor. Ama bunları toplarken üstler arasında bir işlem yapamıyorum. Ve bir polinom tipinde bir şeyde hem tek hem çift kuvvet varsa bu ne tek ne de çift oluyordu. O sebepten dolayı burada herhangi bir özdeşlik yok. Daha sonra burada da bir parantez varmış. Şuna gelelim. F çiftti yani x kare diyebiliriz. G'nin türevi bakın o da çift. G'nin türevi çift ama x üzeri 1 ile toplarsam burası ne yapacak? Tek yapacak. Yani bu da x küp olsun. Bunun türevini al diyor. Bunun türevini aldığımızda ne gelecek? Derece olarak baktığımızda. Buradan bu gelecek. Buradan da 3 tane x kare gelecek. Bakın burası çift. Burası tek. Yine net bir şey söyleyemiyorum. Yine bu gitti. Bir sonraki öncülümüze bakalım. Üçüncüde çifti teke böl diyor. Atıyorum x üzeri 4'ü x'e böl diyor. Bunu evet değil mi? G tekti. Buna bölersem ne yapıyor burası? X küpün türevi yapıyor. Bu da 3x kare. Yani 3x kareyi de boş verin. Aslında dereceyi biraz azaltıyoruz. Katsayıların bir önemi yoktu. Bu çift fonksiyon yapıyor. Tek fonksiyon yapmıyor bile bir kere. Bu sebepten dolayı bu da tek fonksiyon değil. Yani hiçbirisi kesinlikle tek fonksiyon değilmiş. Bu şekilde yorumlarda bulunabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Geldik dördüncü soruya. F1 çift fonksiyonmuş. Bunu vermiş bana. 0'dan 6'ya kadar 14'müş. O zaman ben şunu yazabilir miyim? Eksi 6'dan da 0'a kadar fx dx bu da 14 olacak. Kesin. Değil mi? Yani tahmini olarak çift fonksiyonlar ne demekti? Y eksenine göre simetrik şekillerde. Yani atıyorum şunun gibi bir şey olabilir. Şunun gibi de bir şey olabilir. Burası 6, burası 14 ise mecburen burası da 14 olacak zaten. O zaman bakın buranın da zaten 14 olduğunu buldum. Eksi 6'dan 6'ya da ne demek aslında bu? 2 tane 0'dan 6'ya fx dx demek değil mi? Bakın bu ikisi birbirine eşit zaten. 14, 14, 28 yapıyor. Yani demek ki 14 artı, yani şurası da 14'tü ya. 2 çarpı 14'ten cevabımız 42 yapacak. Tamam mıdır?
Buna bakalım. Yine benzer nitelikte bir soru. 0'dan 4'e fx dx buysa o zaman hemen eksi 4'ten 0'a fx dx'in de ben 12 olduğunu biliyorum. Çünkü bu çift bir fonksiyon. O zaman şunu parçalayabilirim bile. Eksi 4'ten 0'a, 0'dan 4'e diye. Yani burası 12, burası da 12. Ama şuna dikkat edin. Burada 0'dan 4'e demiş. Yani 4'ten 0'a demiş. Normalde sınırların yerlerini değiştirince integrali eksiyle çarpmamız gerekiyordu. Yani aslında burası da eksi 12'ye eşit. Bunların hepsini toplarsak cevap artı 12 olacak sevgili arkadaşlar. Soru 6'ya geldik. Şimdi bunu hiçbir şekilde integralden çıkaramıyoruz değil mi? Sonuçta bir sin, min bir şey var. Hocam sinüs nereden çıktı falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Burada bizim dikkat etmemiz gereken şey eksi 3'ten 3'e, yani eksi a'dan a'ya gidecek bir formatta olması. Ben zaten sinüsün tek bir fonksiyon olduğunu, alttakinin de çift bir fonksiyon olduğunu biliyorum. Tek bir fonksiyonu çift bir fonksiyona bölersek, bunlar sayı değil dikkat edin. Yine bunun tek olduğunu biliyorum ve eksi 3'ten 3'e tek fonksiyonun cevabının da 0 olduğunu biliyorum. Geldim soru 7'ye. Şimdi arkadaşlar bir kere şurada bakın bir belirli integral var. Şu belirli integralin cevabı her zaman bir sayı olacak. Bir kere bunu unutmayalım. O zaman bir kere şu c olsun. Ya da m olsun. P'nin türevi x artı m eşittir 6x artı 1'e eşit. Şunu karşıya atalım. P'nin türevi x 6x artı 1 eksi m'e eşit. Tamam mı? Burada hemfikiriz. Şimdi buradan P'ye bir geçelim. Ama şunu da şuraya yazalım. Bak sıfırdan buraya Px dx'in de m olduğunu biliyorum. Bir integral alalım. Px ne olacak burada bakalım. İntegralleri alalım burada. 3x kare artı x eksi mx artı c. Ve x'e 0 verince bakın burası eksi 6 yapıyormuş. 0, 0, 0 demek ki bu eksi 6 olacak. Yani ben p fonksiyonunu artık biliyorum. O zaman şuraya geldim. İntegral 0'dan 1'e p'yi yazıyorum şimdi. 3x kare artı x eksi mx eksi 6 dx. Bunu da integralden çıkarıp 0 ile 1 arasındaki değerini bulduğumuzda direkt zaten m'ye eşitmiş. Şimdi işleme devam edelim. İntegral aldım. X kare bölü 2 eksi mx kare bölü 2 eksi 6x. 1 ve 0. 0 koymamıza gerek yok galiba. 1 artı 1 bölü 2 eksi m bölü 2 eksi 6 m'ye eşit. Şunu karşıya atalım. 3 bölü 2'den 6 çıkaracağım. Bu da 3m bölü 2'ye eşit. Yani eksi 9 bölü 2 3m bölü 2'ye eşit. M buradan eksi 3. Bu da tamam. Neyi soruyor? P2 değerini. Hoppa, bak bunu da bulduk. Bu da eksi 3'müş. O zaman artık P'yi yazabiliriz. Px 3x kare eksi. Artı normalde bakın burada x var. Eksi eksi burada 3x yapacak. Demek ki artı 4x eksi 6 diyeceğim. Bana P2'yi soruyor. 2 koyuyorum yerine. 12 artı 8 eksi 6'dan cevabımız 14 olacak. Bence bu sayfadaki en iyi soru olmuş arkadaşlar. Tam bir deneme sorusu olmuş bence. O yüzden buna bir yıldız koyabiliriz. Anlaşıldı diye düşünüyorum arkadaşlar. Tek çift fonksiyon ve belirli integral ilişkisi böyleydi. Şimdi buraya geldiğimizde sınır ve değişken dönüşümü nasıl yapılıyor? Daha önce u, du falan diyorduk. Ama burada belirli integralde değişken değişimi yaptığımız zaman sınırları da değiştirmemiz lazım. Şimdi bakın 3x artı 1'e u demiş. Yani yeni integrali bulacağım. Dikkat edin. Türev aldım. 3x dx du oldu ama bende dx var. Demek ki bu 3'ü buradan alıp bunun altına atıyorum. Tamam mı? Bak integrali oluşturuyorum şimdi. Bir kere burası u. Yan taraf du bölü 3. Şimdi sınırlara geldim bak. Sınırları nasıl ayarlayacağım? İyi izleyin. Bu buydu ya. X'e 0 verirsem u buradan 1 çıkıyor. Alt sınır 1. X'e 3 verirsem buraya 3 koyarsam 9 1 daha 10. Bu da 10 yaptı. Şimdi artık bir toparlayalım bunu. 1'den 10'a u bölü 3 du olacak. Tamam mı? Bu şekilde yapıyoruz. Çok da zor değil aslında. Şimdi x kare buymuş. Demek ki bir kere şuradan başlayabiliriz. Burası fu olacak. Şuraya yazalım. Fu. X kare u ise türev alalım. 2x dx ne olacak? Du. Dikkat edin burası ne oldu? 2x dx. Bak bunun tamamı du'ymuş. Şimdi sınırlar. X'e 4 verdiğimde x kare eşittir u olduğunda 4 koyarsanız 16 yapacak. Üst sınırımız 16. X'e eksi 2 verdiğimde u da buradan 4 çıkacak. Buymuş. Demek ki 4'ten 16'ya fu du haline geliyormuş integral. Tamam mı? Soru 10. Ne diyor? 4x eşittir u. Demek ki şurası u olacak. Demek ki integralimiz fu olacak. Burası tamam. Şimdi türev alalım. 4x eşittir u'ya. Ya da sınırları ayarlayalım ilk önce gelin. X'e buradan 4 verirsem u 16 çıkacak. X'e buradan eksi 2 verirsem u buradan eksi 8 çıkacak. Bu da tamam. Şimdi bir 2x dx kaldı. 4x eşittir u ise diferansiyel alırsak şuradan şöyle devam edelim. Ne olacak? 4dx du'ya eşit. Ama bakın bende ne var? 2dx var. 4dx du'ydu. Demek ki bunu 2'ye böleceğim. Bak 2dx du bölü 2. Yani şunları gördüğüm yere de du bölü 2 yazacağız ve integralimiz hazır hale gelecek. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Soru 11'e geldik. Kök x u'ymuş.
Demek ki şurası u olacak. Yani şuraya da integrali oluşturalım. Burası fu. Tamam. Türev alalım. İçinin türevi bölü 2 tane kendisinden. Du. Şuraya dikkat edin. Zaten bak burası direkt du yaptı. Bu da tamam. Şimdi geriye sınırlar kaldı. Sınırlar diyorum. X'e 9 verdiğimde kök 9 ne yapacak? 3. Demek ki üst sınır 3. X'e 1 verdiğimde kök 1 ne yapacak? 1. Alt sınır da 1'miş. Yani 1'den 3'e fu du haline dönüyormuş integral. Aradığımız integral bu olacak. Tamam mı? Burada hangi integral elde edilir gibi sorular var arkadaşlar testlerde. Onlar da bu şekilde yapılıyor. Pekala, geldik soru 12'ye. Şimdi bakın bunlar nasıl yapılıyor, buna iyi izleyin. Şimdi bir kere ben bunu çok pratik bir şey göstereceğim şu an. Ben bunu integralden çıkarttığımda normal şartlarda mesela A'dan B'ye fx dx değil mi? Bunu integralden çıkarttığımda büyük f b eksi pardon büyük f diye çıkartıyorduk türevsiz hali. B eksi a diye çıkartıyorduk değil mi? Burada da aynı şeyi yapacağım bak. Burada da aynı şeyi yapıyorum. Ama normal şartlarda arkadaşlar ben şunu büyük f3x diye çıkarttığımı düşünün. Ama bakın normalde bunun türevi içeridekini verecek ya. Ben bunun türevini aldığımda içinin türevinden 3 gelmesi lazım çarpı olarak değil mi? Burada öyle bir 3 yok. Burada öyle bir 3 yok. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Türevinde 3 gelen şey integralinde bölü olarak geliyor. Yani buraya bir tane bölü içinin türevini eklemem lazım. Artı c diyorum. Tabii normal şartlarda bunu nasıl yapardım? 3x'e u derdim. 3dx du olurdu. Dx'e du bölü 3 olurdu. Yani şurası fu du bölü 3 sınırlarda işte 15'e eksi 3 olurdu gibi. Sonra burada da bir değişken dönüşümü yapacaktık ve bu integralle bu integralin birbirine nasıl benzediğini yorumlayacaktık. Ama bizim böyle bir işlem yapmamıza gerek yok. Çünkü benim gösterdiğim şey çok daha pratik. Yani özellikle test çözerken sizi çok daha hızlı bir şekilde cevaba ulaştırılacak. Şimdi integral ve türevde birbirinin tam tersi işlemleri yaptığımızı unutmayın. Mesela nasıl söyleyeyim? İntegralde türevde ne yapıyorduk? İşte türevde bölü gelen şey integralde çarpı geliyordu değil mi? Ya da türevde üstü bir aşağı indiriyorduk. İntegralde yani üstü aşağı indirip üstü bir azaltıyorduk. İntegralde tam tersi. Üstü bir arttırıp arttırdığımıza bölüyorduk. Yani yapılan şeyin tam tersini yapıyoruz. O yüzden şurada görmüş olduğunuz ben bunun türevini alırken ne gelecek? 3 tane böyle bir şey olması gerekirken burada 3 olmadığı için demek ki bunu 3'e bölmüşüz gibi düşünüyoruz. Yani türevde çarpı gelen şey integralde bölü olarak geliyor. Tabi burada c yok çünkü biz belirli integralle uğraşıyoruz. Buraya bir 5 bir de eksi 1 verelim. 5 verirsem f15, eksi 1 verirsem f eksi 3 bölü 3.
4'müş. İçler dışlar yaparsam f15'ten f eksi 3'ü çıkarırsam burası 12'ymiş. Şimdi istediği diğer ifadeye bakalım. Şunu aşağı yazalım. 6'dan eksi 3'e f2x artı 3 dx. Bunu da aynı şekilde büyük f diye çıkartıyorum. Ama içinin türevinden gelecek olan 2'yi unutmuyorum. Buraya 6, buraya eksi 3 koyalım. 6 koyarsam bakın f15. Eksi 3 koyarsam bu da eksi 3 yaptı. Bölü 2. Şuraya dikkat edin. Burası 12. Zaten bak burası 12'ymiş demek ki. Yukarıda bunu bulmuşuz. 12'yi 2'ye bölersek de cevap 6 olacak. Yani bu soruların en pratik çözüm yöntemi bana göre bu. Buna alışırsanız testlerdeki soruların hepsini tıkır tıkır çözersiniz. Mesela bakın burada bir soru daha var. Şimdi ben soru 13'e baktığımda 1'den 7'ye fx dx'in integralinin 12 olduğunu vermiş. Bunu direkt büyük f diye çıkarabilirsiniz. Büyük fx diye. Bir 7 veriyorum, bir 1 veriyorum. 7 verirsem f7, 1 verirsem de f1 ve bu kaça eşitmiş? 12'ye eşitmiş. Tamam mı? Şimdi bunu ayrı ayrı iki integral şeklinde yapalım. 0'dan 2'ye 3 dx artı 0'dan 2'ye f3x artı 1 dx. Tamam mı? Şimdi bunu integralden çıkarabilirim zaten. Burası 3x diye çıkıyor. Bir 2 bir 0 koyalım. 0'a gerek yok. 2 koyarsam burası 6. Şunu da integralden şöyle çıkarıyorum. Büyük f3x artı 1 bölü içinin türevi. Bir 2 bir 0 koyacağım. 2 koyardım. F7 bölü 3. 0 koydum. F1 bölü 3. Bunu toplayalım o zaman bakın. 6 artı F7 eksi F1 bölü 3. Ama bakın sorunun başında ben zaten buranın 12 olduğunu bulmuştum. Değil mi? O zaman burası da 12 olacak. 12'yi 3'e böl 4. 6 daha. Cevabımız 10 olacak. Tamam. Bu şekilde yapıyoruz. Soru 14'e geldik. Fx dx'in bu şekilde olduğunu vermiş. Buraya hemen bir not düşebiliriz aslında. İntegral değişkenden bağımsızdır arkadaşlar. Daha doğrusu belirli integral desek daha iyi olur. Çünkü burada u da dese, mesela burada fx dx demiş. Sen şunu integralden çıkarttığında ne oluyor? Şunu çıkarttığında büyük fx oluyor. 6 ve 2 koyduğunda f6 ve f2 geliyor. Bunu çıkarttığında büyük fa oluyor. 6'ya 2 verdiğinde yine aynı şey çıkıyor. O yüzden sevgili arkadaşlar burada bunlara çok şey takılmamanız, harflere takılmamanız gerekiyor. O yüzden şu şekilde yorumlarda bulunabilirim. Yani f2 f6 ile f, yani buradaki fx dx ile aslında fa da birbirinin aynısı olan şeyler. Yani aslında şunu da integralden çıkarttığımda ben ne gelecek? F6 eksi f2 bölü 2. Hadi şunu da çıkarmış olalım integralden. 2 yok, çok özür dilerim. 2 nereden çıktı? F6 eksi f2 olacak. Tamam mı? Bir sonrakine baktığımda bunu integralden çıkarttığımda büyük f2m bölü içinin türevi olarak çıkacak. Bir 2 vereceğim, bir 3 vereceğim. Bunu da çıkarttığımda büyük fu diye çıkacak. Bir 4, bir 6 vereceğim.
Şimdi şuradan başlayalım. Bir kere burasının kaç? 18 miydi? 18 yaptığını biliyorum zaten. Devam edelim. Burası f4 eksi f6 bölü 2. Burası da f4 eksi f6 yaptı. Bakın tam tersi yaptı. Ben f6 eksi f4'ün 18 olduğunu biliyorum. O zaman bu ne olacak? Eksi 18. Bu ne olacak? Eksi 18. O zaman ne oldu? Dikkat edin. Artı 18 ile eksi 18 birbirini götürdü. Eksi 18'i 2'ye bölersek sadece bu kaldı geriye. Cevabımız eksi 9 olacak sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde belirli integralin değişkenden bağımsız olduğunu da konuştuk. Evet. Soru 15'e geldik. Normal değişken değiştirme kısmına geldik. Aslında belirli integral videolarında, yani sanıyorum ki 3. ya da 4. 3. videodu galiba. 3. videoda yaptığımız şeyleri sadece belirli integralde yapıyoruz. Hiçbir farkı yok. 3x artı 1'e şu an u diyelim. Türev aldım. 3x dx du oldu. Bende ne var? Sadece dx var. Demek ki bunları 3'e böleceğim. Şimdi integrali oluşturalım. Bakın burası u kare. Burası du bölü 3. Tamam mı? Burayı da tamamladık. Şöyle yapalım. Şimdi bir sınırlar kaldı. Bak buraya yine 2 ile 0 yazarsanız üstüne soda için abi gitti bu. Tamam mı? Yani buraya yine 2 ile 0 falan yazmıyoruz. O yüzden x'e ilk önce burada bir 0 veriyorum. X'e 0 verirsem burada u ne çıktı? 1. Alt sınır 1'miş. Bir de x'e 2 veriyorum. X'e 2 verirsem üst sınır ne yapacak? 7. Tamam mı? Buraya bir de 7 veriyorum. Şimdi bunu integralden çıkaralım. U küp bölü 3. Bir de burada 1 bölü 3 var. Bir 7 koyacağım. Bir 1 koyacağım. 7 koyarsam 343 bölü 9. 1 koyarsam da 1 bölü 9. Yani 342 bölü 9 yapacak. Bunları da bölersek cevabımız 38 çıkıyor arkadaşlar. 9'a bölünen bir sayı 342. Tamam mı? Evet, bir sonraki örneğimize geldik. Yine değişken değiştirme. Parantezin içindeki ifadeye rahatlıkla u diyebiliriz. 2x artı 2 u. Bir kere biz sınırlarımızı değiştirelim. Burası bir kere u kare olacak. Türev aldığımda 2x dx du olacak. Ama bakın bende ne var? 8 dx var. Yani bunun 4 katı var. Demek ki bu ikisi aslında 4 du. 4 du'yu da yazdım. Şimdi sınırları yapacağım. Sınırlar için ilk önce alt sınırı veriyorum. X yerine burada 1 verirsem alt sınırı yaptı 4. X yerine daha sonra burada 2 verirsem üst sınırı yaptı 10. Tamam mı? Daha sonra gönül rahatlığı ne 10, özür dilerim 6 yapıyor, çok pardon. Ben 4 koydum. Şimdi gönül rahatlığıyla integral alabilirim. 4'ü dışarı atalım. İntegralin dışına attım. U küp bölü 3. Bir 6 koyacağım. Bir 4 koyacağım. Tamam. 4 duruyor bakın. 6'nın küpü 216 bölü 3. 4'ün küpü 64 bölü 3. Bunları çıkartırsam 152 bölü 3. Bunları da çarparsak 608 bölü 3 olacak aradığımız integralin cevabı.
Soru 17'ye geldik. Yine bir değişken değiştirmeli integral olduğu gözüküyor. X kare eksi 1'e u diyelim. Türev alalım. 2x dx'in du olduğu gözüküyor. Diferansiyelini aldıktan sonra. Demek ki bakın burası du olacak bu ikisi. Şurası u kare olacak. Şimdi sınırlar. Şimdi bakın x'e kök 3 verirsem <clears throat> u ne yapacak buradan? Kök 3'ün karesi. Yani şöyle yapıyorum. Şu sınırları şurada yerine koyuyorum. Kök 3'ün karesi eksi 1'den 2 gelecek. X'e 2 kök 3 verirsem. Şimdi bunu koyarsam. Pardon 3 kök 3'müş, çok özür dilerim. 27 eksi 1'den 26 gelecek değil mi? 27 eksi 1'den 26. Bu da 26'ymış. Şimdi integral alıyorum artık. U küp bölü 3. Bunu da 2 saat hesaplamayalım. Yani 26'nın küpü eksi 8 bölü 3. 26'nın küpü artık ne çıkıyorsa onu da hesaplamaya gerek yok. Buna bakalım. Şimdi burada nasıl bir şey var? Bir kere şurada dikkatimi bir şey çekiyor. Bakın eksi a'dan a'ya dikkatimi çeken bir durum var burada. Demek ki burada tek çift fonksiyon durumundan faydalanabiliriz. Değişken değişimi yapmadan önce, değil mi? O zaman şunu tek tek bir dağıtalım. Şimdi bakın biraz <clears throat> hızlıca hemen dağıtalım bunları. İlk önce x kare ile bunu çarptım. 3x küp artı 2x kare. Sonra buraya geldim. 3x kare artı 2x. <clears throat> Sonra da bunları dağıtıyorum. 3x eksi 2 dx. Şimdi bakın eksi a'dan a'ya tek fonksiyon her zaman 0 yapıyordu. O zaman tek fonksiyon olanları götürelim. Bak tek fonksiyon, tek fonksiyon, tek fonksiyon. Bunlar gitti. <clears throat> Geriye kalanları toplayalım. Eksi 2'den 2'ye 5x kare eksi 2 dx. Şimdi integral alabiliriz artık. Ya da şöyle yapalım. 2'den 0'a 2 tane 5x kare eksi 2 dx. Bunu da hesaplasak bu da olur. 2 dursun burada. İntegral alıyorum. 5x küp bölü 3 eksi 2x bir 2 bir 0 koyuyorum. 0 koymama bile gerek yok. O yüzden 2 koysam yeterli. 2 koydum. 40 bölü 3 eksi 4. Payda eşitlersem bunun altı 1 olduğu için 13, 12 ne yapıyor? 28 mi? 2 tane 28 bölü 3. O da 56 bölü 3 olacak. Geldim soru 19'a. Evet, yine bir değişken değiştirme sorusu arkadaşlar. Şimdi şuradan başlayalım. Şuraya bir kere u diyelim. Türev alalım. 2x artı 6 dx du oldu. Dikkat. Bak şununla şu birbirine benziyor değil mi? Nasıl bir benzerlik var? Biri diğerinin iki katı. O zaman ben rahatlıkla şuraya 2du diyebilirim. İntegral 2du bölü aşağısı u küp zaten. Şimdi sınırları yerleştirelim.
1. Buraya 1 verirsem ne yaptı? 7. 2. 2 verirsem ne yaptı? 16 mı yaptı? 16 yaptı. 2'yi integralin dışına atalım. 7'den 16'ya u üzeri eksi 3 du. Devam ediyorum. 2 duruyor. Üstünü 1 arttırdım. Arttırdığım sayıya böldüm. Hatta bu ikileri de götürelim. Ne geldi? Eksi 1 bölü u kare geldi. Ne koyacağım? 1 16, 1 de 7. Yani eksi 1 bölü 256 eksi eksi 1 bölü 49. Tamam, bunu da artık devam ettirmeye gerek yok diye düşünüyorum. 49 çarpı bu kaç yapıyor bilmiyorum çünkü. Öyle dursun. Çok önemli değil. Sonra payda eşitleyebilirsiniz. Tabii daha rahat çıkacak sayılar verir ÖSYM size. Yani buradaki gibi sayılar vereceğini sanmıyorum. Buna bakalım. Yine yeniden dönüştüreceğimiz integrale bakalım. Bir kere üst tarafa u diyelim. Türev alırsam dx bölü 2 kök x du olacak. O zaman şu 2'yi buradan kaldırıp buraya atabilirim. Şurası 2 tane du. Yanda da bir tane u var. Şimdi sınırlara bakalım. Sınırlar için x'e bir 9 vereceğim. Nerede? Kök x artı 2'de. 9 verirsem u ne çıktı buradan? 5. Üst sınır 5. Alt sınıra da 1 veriyorum. Kök x artı 2 ifadesinde alt sınırda 3 çıktı. Şunu daha düzgün yazalım isterseniz. 3'ten 5'e 2 u du oldu değil mi? Aynen. Bu da u kare demek. Bakın bir 5 bir 3 koyacağım. 5 verdim 25, 3 verdim 9. Cevap da 16 oldu. Bu kadar. Evet. <clears throat> Ne yapalım burada? Şimdi bunu tek tek açarak dağıttırsak ölürüz arkadaşlar. Mesela demin öyle bir soruda eksi 2 ile 2'li bir soru vardı. Mesela onu tercih etmemin tek sebebi aslında eksi a ve a formatında tek fonksiyon ve çift fonksiyon arasında daha farklı bir ilişki olmasıydı. Yani bunu aslında az önce böyle yapmamın tek sebebi oydu. Ama burada bu soruda mesela öyle bir şey yapmamıza gerek yok. Çünkü sınırlar birbirinin eksilisi değil gördüğünüz gibi mesela. Yani ben burada x artı 1'e u diyeyim. O zaman x eksi 2 ne olacak? U eksi 3. Dx de ne olacak? Du. Bak her şey hazır. Harika. Burası u eksi 3. Burası u küp. Bu da du. Sınırlara bakalım. Ana değişken buydu. X'e 0 verirsem u buradan 1. X'e 1 verirsem u buradan 2. Bunu dağıtalım. İntegral 1'den 2'ye u üzeri 4 eksi 3 u küp du. İntegral alıyorum. 5 bölü 5. 3 tane u üzeri 4 bölü 4. Bir 2, bir 1 olacak. 2 koyuyorum ilk önce. 32 bölü 5 eksi 2 koymuştum değil mi? 16 48 bölü 4. Yani 12. Eksi 1 koyuyorum. 1 bölü 5 eksi 3 bölü 4.
Tamam. Şimdi ne yapalım? Burası da 4. Buraya 5 koyarsam burası 20'den 15 çıkar. Eksi 11. Yani bir de burada eksi var. Artı 11 bölü 20. Bunu hesaplayalım. Bunu 5 ile çarparsam 60 eksi 28 bölü 5. Bunu da 4 ile genişletirsek kaç? 112 bin yapıyor. Eksi 112 artı 11 bölü 20'den eksi 101 bölü 20 çıkacak. Burada yapabileceğiniz, yani yaşayabileceğiniz en büyük sıkıntı işlem hatası olur. Onu da yapmamaya gayret edeceksiniz. Evet. Bu videomuzun son sorusu sanırsam bu, değil mi? Aynen, videomuzun son sorusuna geldik. Şimdi burada kabak gibi gözüküyor bak. Buraya U de. Burası ne olacak? DU. Şimdi ama bak sınırları nasıl değiştireceğime dikkat edin. X'e bir 4 ver diyor. X'e 4 verirsen F4 neye eşitmiş? U'ya 4'e. Demek ki yeni integralin üst sınırı 4 olacak. Ve alt sınır X'e eksi 1 verince f eksi 1 oldu U'muz. F eksi 1 de neymiş? Eksi 2'ymiş. Buraya da eksi 2 yazacağım. Ne oldu bu? U du. Tamam mı? İntegral aldım. U kare bölü 2. Bir 4, bir eksi 2 koyuyorum. 4 koydum. 16 bölü 2. Eksi 2 koydum. 4 bölü 2. 8 eksi 2'den cevabımız 6 olacak. Tamam mı? Değişken dönüşümü de bu şekilde yapılıyor. Daha önce videonun başında söylediğim gibi bir sonraki adımda, bir sonraki videoda integralin 7. videosunda ne yapacağız arkadaşlar? Parçalı fonksiyon ve mutlak değer fonksiyonunda yapıp belirli integralde noktayı koyacağız. 8. integral videosunda da artık alana başlayıp ondan sonra dümdüz aşağıya doğru devam edeceğiz. Sanıyorum ki 11. videoda konu anlatımı tamamen bitiyor integralin. Onda da 2 adımlık bir ÖSYM tipi sorular testimiz var. Ondan sonra da kampımızı bitirmiş olacağız. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Ve her zaman olduğu gibi hoşça kalın.